Baba cırtlamış bu, değişmesi lazım.
Ha, onu değiştirelim hadi ya, gidelim.
Daha bakmadın ki ne olduğunu.
Olur olur, zaten bu teknoloji var, ömrü oluyor yani. O gidelim yenisini alalım.
Anne! Anne! Babama değişmesi lazım dedim.
Yine azarı yedin değil mi?
Yok. Hadi değiştirelim dedi.
Ne diyorsun sen oğlum? Bize de değişik.
Ben öyle, o da öyle deyince biz endişelendik Cünnap Bey, yani babamın nesi var?
Anlıyorum. Sizde Allah'tan belanı mı istiyorsun sendromu var.
Yok, hasta olan ben değilim Cünnap Bey, babam yani eskiyen teknolojik aleti itiraz etmeden değiştirelim diyor.
Anlıyorum ama babanın bir şey yok ama baban gayet iyi. Çünkü ister online ister mağazada uzman personel yardımıyla Şahane Cuma'da alışveriş yapmanın Media Markt'ta tam zaman olduğunu bildiği için ondan öyle rahat.
Ha sen ondan rahat.
Ama biz senin çocukluğuna gibi 16 yaşına gidelim şimdi, anladın.
De benim yaş 14 daha.
Anlıyor. O zaman 2 sene sonra gidelim.
Nasıl?
Valla bence yürüyerek gidelim. Zaten taksi de almaz o mesafe, yakın yani.
Sanki doktor değil gibi duruyor.